Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün yan hesabımızdayız. Sıfırdan birinci klasmana kastığımız hesabımdayız. Bugün dop dolu bir kadro güçlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MyClub paramız 735. Şimdi Fernando Torres paketini almaya hedefliyordum. Onu alacağım. Sonrasında sizler yorumlarda çok istemişsiniz. Abi şu Pots paketini aç. Pots paket çok iyi. İngiltere Ligi oyuncularından aç diye. Bir iki tane açacağız oradan kalan paramızla. Buradan Fernando Torres 102'lik bir santrafor epiğidir. Alalım kendisini, iş yapar. Her türlü iş yapar baba. Hoş geldin Fernando Torres dedik. 235 MyClub'ımız var. İki tane top yapar bu. Sözleşmemiz var. Cavani'yi alacağız. Ondan sonra bedava açılımlarımız var. Belki tek atarız. Zannetmiyorum ama. Şöyle haftanın takımından açılımımız var. Biz şuradan Dembele'li, Dembele diyorum. Bombacı Kvaratskhelia'lı, Hakimili ve Oliseli paketle başlayalım. Hemen gönderdik. Zannetmiyorum ama zaten vermedi.
Vermeyecek. Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek.
Baktık. Raul Garcia normal kart futbolcu geldi arkadaşlar. Beklediğimiz bir şeydi. Şuradan arkadaşlar ben ana hesabımda Sacha Boey'i istemiştim. Veya üst sıradan işte Musiala, Pedro Neto, Fabian Ruiz olabilirdi. Bize hep böyle aşağılardan verdi. Otamendi verdi. Şu Boca Juniors oyuncuyu verdi. Sol kanat futbolcusunu verdi. Kaleciyi verdi. Yani istemeyeceğimiz oyuncular verdi ama inşallah burada ücretsize güzel bir isim Musiala'yı çıkartırız. Musiala olur, Neto olur. Sacha Boey olur. Ana hesabımızı istemiştik. Bari buraya çıkaralım. Geliyor mu herhangi bir işe yarar futbolcu? Yok. Bu Palmeiras'lı futbolcuyu herhalde herkese veriyor Piquerez'i. Joaquin Piquerez. Çok lazım sanki. Geldi. Adam her yere geliyor. Şimdi Pots paket var. Şuradan Cavani'mizi seçeceğiz. Cavani'mizi alalım. Edinson Cavani ana hesabımıza da aldık. Kullanıyoruz. Güzel de performans veriyor. Bir epik bir showtime almış olduk bugün hesabımıza. Hesabımız gittikçe güzelleşiyor. Klasmanı da yükselttim biraz. Başka bir de Drogba açılımımız var. Onu da gönderelim. Belki Didier Drogba çıkar. Aa, içerisi yeşil yanıyor. Renkli kart çıkarttık. Aa, Drogba geldi. Hayatımda ilk defa. İlk defa Drogba'yı çıkarttım. Didier Drogba. İlk defa bu Drogba paketinden çıkarttım ve Didier Drogba geldi. Hayatımda ilk defa Drogba'yı çıkarttım arkadaşlar. Didier Drogba. Ve ben ilk defa bugün bir şeyler çıkarttım. Şimdi arkadaşlar İngiltere Pots'tan istediğimiz Isak gelmesin, bizde var kartı. Konate olur, Ruben Dias gelmesin, Bruno Fernandes olur, Branthwaite diyor, bu olur, Partey olur, Cunha olur.
Aaron Wan-Bissaka çok iyi olur. Wan-Bissaka'yı çok isterim var ya. İki tane açılım yapacağız buradan. Zaten 13 saat sonra da gidiyormuş son gününde. Bundan şey gelecek. İspanya paketi gelecek de İspanya bu kadar yüksek olmaz. Konate'yi çıkartırsak iyi olur. Bruno Fernandes güzel olur. Bakalım iki tane açılım yapacağız. O da sizi kırmamak için. Ve Isak mı yok. Johnson. Brennan Johnson. Tottenham'dan 94'lük sağ açık. Nerelerde oynuyormuş kendisi? Hani değerlendirebileceğimiz bir futbolcu mu? İleri hattın her yerinde oynuyormuş. En azından değerlendirebileceğimiz, kullanabileceğimiz, yedek olarak en azından kadroya alabileceğimiz bir futbolcu. Üstüne epik mi geliyor lan? Konami hayırdır? Şakacı Konami. Bakalım. Aaron Ramsdale kaleci geldi. Çok da lazım değil bize. Kaleci lazım. Yani iki tane Pots oyuncusu açtık. Onlar da çok bizim içimizi açmadılar. Şöyle alınma sırası diyeceğim ama arkadaşlar. Yani güzel top açılışları oldu bugün. Didier Drogba. Şimdi onu şöyle şunun yerine alsak. Fernando Torres var burada. Palmer yerine alsak şöyle koysam Fernando Torres'i. Arnold sadece bu bekte oynuyor. Guilherme de sadece burada oynuyor. Şimdi iki bekten birisi aşağı bakarsa diye ikisini birden tutuyoruz. Cavani'yi alacağız. Kerem Aktürkoğlu yerine. Ondan sonra bir kişiyi daha çıkartacağız. Şanslı bir kişiyi daha çıkartacağız. Zeki Çelik bu hafta A formunda. O yüzden ben Alexander Arnold'u çıkartıp Brennan Johnson'ı da aldım. Şimdi Torres'i ve Drogba'yı güçlendirelim. Torres'ten başlayayım. Tabii yetecek mi acaba güçlendirmemiz onu da bilmiyorum ama. Ya Torres'e bile yetmedi değil mi? Torres'e bile yetmedi arkadaşlar. Şimdi biraz da o GP mağazasından aldım antrenör. İnşallah bunlar yeterli olur. Şöyle 3 tane anca yetiyor Torres'i fulllemeye. Kalanları Drogba'ya basacağız. Cavani'ye basamayacağız. Şöyle Didier Drogba'yı güçlendirelim. Didier Drogba burada. Onu güçlendirdik. O da 21 seviyeye kadar çıktı. Kendisi 98 seviyeyi gördü. 3068'deyiz. Herhangi bir böyle uzmanlık aktarımı yapabileceğimiz futbolcu var mı diye bakıyorum. Palmer falan var da onlar yüksek seviyeli oluyor. Neyse ligimde oynatarak artık ben onları yükseltirim arkadaşlar. Şimdi şöyle kadromuzun son hali, bir de bu haliyle klasmanda maça çıkalım arkadaşlar. Rakip arayıp gelelim hemen. Ben rakibi ararken sizler de aşağıdan videoyu bir like atarsanız, hype puanı kullanırsanız çok güzel olur. Abone olup bildirimleri açarak da aramıza katılabilirsiniz. Ben hemen hızlı bir şekilde rakip arayıp gelelim. Oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Arap bir rakip. 5. klasmana çıkarttım arkadaşlar. Hesabımızı İnşallah beraber böyle 4'e, 3'e, 2'ye, 1'e de çıkarız. 3'e çıktıktan sonra yayınlarda kasmayı düşünüyorum. Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yayınları ister misiniz bu hesapla? Klasman kasalım. Orada da görüşlerinizi alayım. Ruben Dias aşağı bakıyormuş. Davinson Sanchez alalım.
Brennan Johnson çok formdaymış. Ben kendisini deneyelim. Hadi bakalım. İlk maçına da çıksın kendisi. Sağ ayaklıydı. Şöyle geldik. Rakibin kadro böyle. Diego Forlan ileri uçta. Pedro Neto çıkartılmış. Van Buyten var. Adams. Yani neredeyse full epic showtime bir kadro. Güzel bir takım kurmuş. Şimdi rakip başlayacak Forlan'la maça. Direkt kanada atarak başladı Pedro Neto. Neto'ya bak lan, bir de herifin internete bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu Araplar zaten var ya bizim ömrümüzü yedi. Daha dakika bir herifin internet duruyor, kalkıyor, hızlanıyor, yavaşlıyor. Messi. Mbappe'ye doğru Van Buyten. Mbappe aldı. Kylian Mbappe ayağının köküne var ya senin. Nasıl düşmanlık yapıyorsun ya? Nasıl şeytansın ya? Nasıl hainlik yapıyorsun var ya şu hesapta sen. Neler yapıyorsun ya? Mbappe indir. Torres. Pedri. Çevir içeri. Brennan Johnson kaleci. Bir de o Pedri'nin attığı pas da sıkıntı. Öyle bir pas attı ki herife. Açısını aşırı kaybetti. Ya biraz da önüne ver ya. Çok kaleciyle arasına attı. Kaleci de açıyı kapattı. Korner oldu. Altı pas dedik. Kestik. İçeride kaleci tokatladı. Düşmanı Mbappe. Forlan. Forlan kaleci Diego Costa. Bu arada bu çocuğun interneti çok sıkıntı. Oyun sürekli takılıyor, hızlanıyor, takılıyor. Böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Zaten internet göstergesine de dikkatli bakarsan sürekli 1'e çok düşüyor. Davinson Sanchez, Serginho. Ben çok merak ediyorum. Acaba hani biz böyle sıkıntı yaşıyoruz ya bununla oynayınca. Ya bu oynarken rahat mı oynuyor bak. 1'e düşüyor mesela bak. Şu an 1'de. Merak ediyorum. Eğer bir gün bir Arap'la tanışırsam, şahsen bir arkadaşlığım, bir dostum olursa bunu hemen kendisine soracağım ya. Fernando Torres bak. Koşuyordum, koşmayı bıraktı. Koşarken vuracaktım. Bir anda bak böyle bir takılıyor ve takıldıktan sonra bütün yaptığınız her şeyi devre dışı bırakıyor gibi bir şey. Koşuyordum. Ben elimi çekmedim oradan ama oyuncu koşmayı bıraktı mesela. Messi, Fernando Torres, Mbappe, Brennan Johnson, Mbappe, Kylian Mbappe, Mbappe, Mbappe. Bunu da at lan. Bunu da at. Bunu da kaçıraydın. Ulan bir de formanı giydim o kadar. Tamam mı Mbappe? Bir de formanı giydim o kadar. Hala düşmanlık yapıyorsun. Hala hainlik yapıyorsun. Alacağın olsun. İnternetsiz araba karşı 1-0 öndeyiz. Zeki Çelik. Forlan. Heh, bunun zekası buna yetiyor işte.
Onun zekası buna yetiyor. Costa Curta kullanacak taç açısını. Pedri, Beckham, Jorginho, Jorginho uzaktan dışarı. İşte bunlar kafası buna basıyor maksimum. Maksimum verimi bu şekilde alıyor yani bu zekasından. Ya Serginho ile orta denemeye çalışıyor. Onu da çok beceremiyor da. Ya da böyle antik kuntik garip garip şutlar atıyor. Enteresan bir arkadaş. Lan hocam! Orta yapacağım, orta. Gol pozisyonu. Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bakalım ikinci yarı için Drogba hamlemiz var. İlerleyen dakikalar için. Griezmann hamlemiz var. Griezmann'ı şimdi yapalım. Zeki Çelik, Griezmann, Fernando Torres gördü Brennan Johnson'ı. Brennan Johnson, Brennan Johnson. Sen Johnson, Brennan Johnson. Attı golünü Brennan Johnson. Fernando Torres de ilk maçına asistle başladı. Güzel oldu, kral da skor katkısıyla başladı. Messi, Pedri, Forlan, Paredes, Griezmann, Pedri, Mbappe'ye doğru. Torres alır mı? Alamadı. Theo Hernandez, Brennan Johnson, Mbappe. Tamam, Neymar. Davinson Sanchez bak. Davinson'la Forlan savunuyorum. 92'lik Davinson. Torres'ten Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Düşman Mbappe. Mbappe. Düşman ama Araplara düşman. İnternet kastıranlara düşman. Momentumu arkasına alanlara düşman. Bize değil. Brennan Johnson. Mbappe bak. Ver kaçı yapıyorum, golümü atıyorum ya. Allah, bu kadar basit ya. Bu kadar basit de Mbappe koşmayı unutuyor bazen. Paredes. Griezmann. Griezmann döndü. Mbappe. Lan Mbappe. Van Dijk. Neymar. Serginho. Serginho. Paredes. Neymar. Bak gene dona dona geliyor. Dona dona gelip gol atacak ha. Dona dona bir çizgi internetinle gelip gol mü atacağım bize? İzin vermem. Neredesiniz babalar? İshak alalım. Heh, böyle kaçarlar işte. Böyle kaçarlar arkadaşlar. Bunlar böyle. Bu modellerde böyle. Böyle kabul etmek lazım. Rakibimiz maçı bıraktı arkadaşlar. Şöyle geldik. 100 maç oynayın falan fistan gibi armalarda kazanmışız. 4 puandayız. Bu şekildeydi arkadaşlar maçımız.
Şöyle kadromuzun da en son halini göstereyim. Bu şekildeyiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazarak da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Her gün 17'de yeni video yüklüyoruz. Siz de kaçırmamak istiyorsanız dediğim gibi abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.